Yola çıkarken adının bile yetersiz kalacağını düşünmediğim haftalardan biriydi. Tımarhanede bu hafta.
Bunlar çürük, bunlar sürtük.
Geri zekalı mısın? Bunlarda ahlak diye bir şey yok. Bunlarda haysiyet diye bir şey yok. Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur. Edep yoksunu, edep fukarası bir tanesi. Ahlaksıza bak. Bu adam pısırık. Ama bunda yüz yok. Bunda haysiyet yok. Bunda onur yok. Bunlar ateist. Bunlar terörist. Aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez. Hayır diyenlerin şu anda attığı adım budur. Ve bunlar şu anda bölücü terör örgütlerine destek verenler. Bir tane kız mıdır, kadın mıdır bilemem.
38 bin kişiye hakaret davası açan Muktedir'in hakaretleriydi. Durdurak bilmedi, kendi ahlak ve vicdan sınırlarıyla yarıştı. Küfür etti, aşağıladı, yok saydı, küfür çeşitlerine yenilerini ekledi.
Bunlar çürük, bunlar sürtük.
Hak ettikleri teşhisi koyduk. Biz bugüne kadar hep milletimizin diliyle konuştuk.
Doğrusunu çok iyi bildiği yalanı söylemeye devam etti.
Dolmabahçe Bezmi Alem Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler, evet, bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti.
Tıp fakültesinde değiliz, hastanede değiliz. Elimizde 3 tane malzeme var. Ağrı kesici, ventolin, pansuman. Heyecanlısınız, yapmak istiyorsunuz ama acil böyle olmaz. Camide hiç olmaz.
Camilerimiz yakıldı.
Kendi sözünü bile yalanladı.
Ya vicdansızlık yapma, ne aç kaldın ya? Aç kalan filan yok.
Fakat hayret, yani aç, sefil geziyor ama onu almaktan geri durmuyor.
Senin kıçına giyeceğin dona kadar el koyduk, yiyecek ekmek bırakmadık, sefilsin diyerek itiraf etti.
Rakıyı almaktan, birayı almaktan geri durmuyor.
Özel yaşamına müdahale etmem, doğrudan yön veririm, nah içersin dedi.
Devamlı artırıyoruz. Bundan dolayı da çok rahatsızlar. Yani hem sulu da artırıyoruz hem sigarada filan artırıyoruz.
Ve burası çok önemli. Tüm bunlara rağmen başbakan oldu. Sizin finansörü olduğunuz sarayda Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturdu. Mahkemeler eliyle Ali Kıran başkesen olundu. Dediler ki bir genel başkanı linç etmeye çalışabilirsiniz. Basit yaralamadan 2 yıl ceza veririz. Pişman değilim de diyebilirsin. Yazarız bir erteleme, yatarın olmaz. Kılıçdaroğlu'nu linç etmeye çalışanlar bu cezalarla yırttı. 9 yıl önce mi attın tweetleri? Salla. Veririm hapis cezasını, getiririm siyaset yasağını. Kaftancıoğlu'nun cezasının infazı gerçekleşti. Bir gün sonra İmamoğlu Soylu arasında gerçekleşen ahmak kavgasından dolayı İmamoğlu hakim karşısına çıktı. Kobani davasında savunma yapacak HDP'lilerin mikrofonu kapatıldı. Yemişim adil yargılanmasını savunması dendi. Kadın ölümlerinin arkasında kim varsa ceza alsın diye mücadele eden platforma kapatma davası açıldı. Katiller değil, mücadele eden kadınlar hakim karşısına çıktı. Aladağ'da 11 çocuk yanarak can verdi. Olası kastan değil, aftan yararlanabilsin, faydalanabilsinler diye bilinçli taksirden ceza verildi. Aynı gün Erzurum'da Kur'an kursunda 7 çocuğa cinsel istismarda bulunan belletmene 119 yıl hapis cezası verildi. Diğer sorumlular araştırılmadan dosya kapatıldı.
Ali Erbaş, bu senin onuruna yakışacak şeylerdir. Bravo sana, seni alkışlıyorum. Senin konumun mu, senin kurumun onuru mu incinmiş? Allah seni kurumunla beraber kahrı perişan etsin. Kahrı perişan etsin.
Meclise sosyal medya yasası getirildi. Yanıltıcı bilgiyi yayana 3 yıl hapis cezası verelim dendi. Kim karar verecek haberin yanıltıcı olduğuna? Şahsı. Yine doyamadıkları paketlerden biri 6. yargı paketi de meclise getirildi. Yalan haber yapmak da suç sayılsın. Bir 3 yıl hapis cezası da onlara verelim dediler. Haberin yalan olduğuna kim karar verecek? Şahsı. Ve tüy dikme işleminin finalini de Akın Gürlek'i Adalet Bakan Yardımcısı yaparak tamamladılar. Elinde bir başka ceza sopasıyla bekleyen İletişim Harikalar Diyarı Başkanı Fahrettin Altun'un koltuğuna özenen RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, Kılıçdaroğlu'nun kaçış planını açıkladığı videosunu yayınlayan KRT, Halk TV, Tele1, Flash TV'ye para cezası verdi. Ve haftanın en kederli haberi Soylu'dan geldi. O çok sevdiği sigortacılık işini bıraktı.
Benim bir sigorta şirketim var. Ben sigortacılığı severim biliyor musunuz? Neden seveceğimi söyleyeyim mi? Mesela siz kendi işinizde para kazanıyorsunuz, hoşunuza gidiyor değil mi? İşinizi yapıyorsunuz. Yani benim de hayatta en çok sevdiğim işlerden bir tanesi. Küçük bir odam vardı. Odamda otururken o ki yazıcının, bunu söylemişimdir çok arkadaşa, çok hoşlarına gider. O ki yazıcının sigorta poliçesi kesmesi de hoşuma gider.
Memleket çürümüşlüğün tarihini yazarken bu kanalın adının bile yetersiz kalacağı olaylar zinciri 31 Mayıs günü yaşandı. Bebek sahilinde ilişkiye girdiler. İlişki görüntüleri kadar çocuk istismarı dahil onlarca suçtan kaydı olan birinin AKP'nin suçluyu koruyan yargısından faydalanarak sokaklarda elini kolunu sallayarak dolaşması konuşulmadı. Sahilde çıplak güneşlendiler. Galata'da bir adam kendini yaktı ve o anda seyirlik bir malzeme gibi eline telefonunu kapan selfie çekti. Esenyurt'ta 10 yaşındaki bir çocuk istismar edildi. İstismarcının yabancı uyruklu olduğunun duyulmasının ardından mahalleli camiye yürüdü. Olay yerine vali geldi. Antep'te 70 yaşında yaşlı kadına çocuk hırsızına benzettim diyerek tekme atıldı. Ve bir günde bunlar yaşanırken bir başka 31 Mayıs vardı. Ben istedim öyle oldu diyen tek adama karşı en haysiyetli direnişin başlangıcıydı Gezi. 31 Mayıs'ta anmak isteyenlere polis saldırdı. Onlarca kişi gözaltına alındı. Gazetecilere şiddet uygulandı.
Ali İsmail'i bedenen aramızdan aldılar. Onu öldürdük diye sevinmesin katiller. Burada yüzlerce Ali İsmail var. Ali İsmail bir düştü, yüzler doğdu, binler doğdu. Bunu unutmayın.
Evladı katledilen tüm adaletsizliklere rağmen dimdik duran annelere borcumuz var. Zorbalara boyun eğmeyeceğiniz, hakkınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.